Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Love Balls oynuyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi kolay ya. Reklam çıkmasın. Böyle de oluyormuş. <laughs> Ay. Bir de üstte şey olacak şimdi söyleyeceğim. Hop. Kolaydı. İki tane noktayla yaparız. Üstte bir de çizgi var. Onu geçerse birini iki yıldız. Biri daha geçerse bir yıldız. Allah yapamadım. İnşallah iki yıldız değildir. Ha, tamam üçmüş. Yoksa bir daha oynuyorum. Hop. Retry. That's it. İpucu yok. Video seyretmeyeceğim. Hop. Hop. 3 yıldız. Kolaydı. Reklam çıkmasının bir nedeni var mı ya? Reklam çıkıyor hep. Bu üçüncü reklam. Bu oyunu indirmiştim ben, bu tarz oyununu da sildim. Şimdi. Şunu şuna. Vurma da boşuna çizdim. Neyse. <laughs> İki noktada getirdi ya. Zor dedim. Dedim. Kolaymış. Hop, bitti. Bunu da geçemezsem yani değişir. Sen de şöyle ilerle. <laughs> Minicik ilerlesin bir saniye hızlı. Ölmedi ya. Allah. Düştü. Ne tarafa doğru bakıyor bu? Yardım.
Sen devam et sonra.
Her şeyi düşürdüm. Reklam çıktı bana da. Burayı keserim.
Hayır, kesme, daha güzel.
Kötü oldu ama. Ben bu bölümü yapmıştım ya. Ne yaptım ben? Neyse.
Oldu mu aşkım?
Galiba.
Gel bakayım. Aa, geri gitmez. Ben atsam ne olacak diye. Hop hop. Dur. Ya reklam çıkmasın. Ben ne yapacağımı biliyorum bu arada. Ben bu oyunu seviyorum. Bunun part 2 ve part 3 de gelecek. Söyleyeyim şimdiden. Hastayım ben de, en son hastaydım. O yüzden dolayı çok video çekemedim. Geçmiş olsun dileklerinizi beklerim. Şimdi şöyle. Geldi mi? Hayır. Hop. Oo! <laughs> Ne yaptım ya? Getir hemen. Getir. Tren yok. Aa! Ne yapacağımı biliyorum. Pop. Hint mi alsam? Hint alacağım. Hint alıyorum. Bedavaymış Hint ya, ben paralı internetli sanıyordum. Yanlış çizdim ya, bana aferin. Reklam çıkmasın ya. Oyun önerileriniz varsa benim kısa videolarıma yazın. Bunu yazamadığınız için kısaya yazın. Ben batarım. Ve o video o oyunu indirip adını yazın he, bulamam. Onu bulup o oyunu daha doğrusu indirip videosunu çekerim. Tek bir tane kısa videolarımdan birine söyleyin çünkü bunlar da olmadığı için. Şöyle bir şey yaptım. Haydi. Geç geç geç. Hop. Hint alacağım. İnternet ama neyse bir şey olmaz. 4 saniyeli çıktı. Daha doğrusu 5. Ana değişikmiş. Bu kadar kolay mıydı?
Çok kolay ya. Bebek işi. Beni de böyle. Söylemiyor. Hastaydım ben son video, o yüzden çekemedim. Geçmiş olsun dileklerinizi beklerim. İkinci mi söyleyişim be? Doğru. Gelir ki bir şey çizmedim. Oo, bam. Ben ne yapacağımı anladım. Hastayım ben şu anda. Zor zor video çekiyorum. Geçmiş olsun dileklerinizi bekleriz. Daha doğrusu beklerim. Efendim. Nasıl bir şey be? Doğru yaptım ya. Hayır, o nokta girmesin şimdi. Heh, ucu olan neydi? Nokta mesela ayırıyormuş. Deli olurum he. Videonun devamını çekmem bir tane oyun bile. Hop! Salıncak. Ne yaptım be? Biliyorum ben bunu ya. Şey, bu sefer artık ikili çizmek lazım. En zoruna geldim ya. En zoruna geldim. Bana göre en zor yani. Çok zor. Yok da bu değilmiş. Hastayım ya. Buna ona az daha üstte çekiyordu. Beni uğraştırmaz daha bu. Bak. Ben ona çizemedim ya. Reklam çıktı bu videoda da hep ya.
Diğerler. Ben bu oyunu indirmiştim. Havada da vurabiliyordu. He böyle. Havada da. Şş. Ucunda kurtarıcı bu.